Avrupa bugün on sekiz yaşına gelince ana takmayan, baba takmayan, aile kabul etmeyen ve evladıyla ilgilenme mecburiyeti hissetmeyen yasalarla yönetiliyor. on sekiz yaşından önce de kazara çocuk, on bir yaşında çocuk, babam beni üzüyor diye polisi aradığı dakikadan itibaren polis gelip çocuğu alıp kimin nasıl yetiştireceği belli olmayan bir yuvaya teslim edeceği bir sistemle yönetiliyor. Bugün kadın hürriyetine kavuştu, özgürlüğüne kavuştu denen Avrupa'nın geldiği sonuç budur. Ümmeti Muhammed'i de bu sonuca doğru götürüyorlar. Yani bugün Avrupa'da anne okuldur, çocuk yuvalarıdır. Devletin kreşleridir. Öbürleri filmlerde var. Hayat gerçeğinde bizim anne dediğimiz şey yoktur. Annenin kaybolduğu yerde anne şefkatiyle, anne ninnisiyle büyümemiş çocukların bulunduğu bir toplum vahşet toplumudur. Şimdi herkes Avustralya'da işte on bin tane deveyi Avustralyalılar öldürüyor. Bu vahşet değil mi diyorlar. Allah size akıl fikir versin be kardeşlerim ya. on bin fazla insan var burada dense öldürmez mi onları zannediyorsunuz? Avustralya için su değerli. Değerli bir şey. Suyu bıraksan kavak ağacı bile değerli onun için. Senin varlığın o suya zarar veriyorsa insanı bile katleder. Etmediler mi? Kaç insan öldürdüler Afrika'da? Afrika'nın toprağı daha çok onlara kalsın diye. Küfür, körlüktür, bataklıktır. Böyle ince ayarları olmaz. Ya onlar hayvan haklarına bizden daha saygılılar. Bunu külahıma oku diye bir şey var ya, hayvan haklarına saygılı değil onlar. Onlara tavşan kürkü lazım olduğu için, kediyi çok oynanca, oyuncak olarak kullanmak istedikleri için, köpeği çocuk yerine koydukları için hayvanları severler onlar. Samimi değildirler. Allah'ın mahlukudur, buna can veren, bana da can veren Allah'tır deyip saygıları olmaz hiçbir zaman. Ve burada bir nokta daha var. Anne ile büyümeyen, anne ruhu taşımayan, annenin o gözündeki pırlanta ışıkları görememiş olan çocuk, ne erkek olur ne kadın olur sonunda. İnsan olma yeteneğini kaybeder. Bunun için Avrupa bugün belasını bulmuş, cinsiyet kaybı olan bir nesille yaşamaktadır. Ne erkektir, ne kadındır, nedir belli değil. Tip nereden çıkmıştır? Bunun çıktığı yer Müslüman toplumun da şu anda özendirildiği bu anasızlık kültürüdür. Yoksa durup dururken bir erkek kadın sevdası, kadınlık yaşama sevdasına düşer mi? Bir kadın erkek olma sevdasına düşer mi? Düşer. Nasıl düşer? Bu akılsız idrakle düşer. Her şey sanayi devrimiyle başladı. İşçi sayısını artırmakla başladı. Kadını fabrikalara taşımakla başladı. Bunun sonucunu Avrupa iki yüz sene sonra anladı. Geldiği noktayı, ama bu tükürdüklerini yalayamayacaklar. İşte gelinen nokta nedir? Sokaklar ev durumuna gelmiştir Avrupa'da. Artık Avrupa'da sokaklar sabahlara kadar salyasını akıtan berduş gençlerle doludur. Din Avrupa'da deniyor ki işte dinsizlik çok yaygın. Orada yaşayan Türklere bile bu dinsizlik neredeyse sirayet ediyor. Yahu Allah'tan kork kardeşim. Avrupa'da insanlık var mı dindarlık olsun? İnsanlık var mı ya? İcat ettiği silahı insan üzerinde deneyen tip bunlar değil mi? Cezayir'de icat ettikleri topları binlerce insanı sahraya yerleştirip elli metre, bin metre, iki bin metre öteye yerleştirip hangisiyle çabuk ölecek diye topları insan üzerinde deneyen ülkenin insanı, Fransız insanı değil mi şu medeni ülke? İnsanlık var mı ki dindarlık olsun? İnsanlıktan sıyrılmış gitmiş, hayvan mıdır nedir sokaklarda belli olmadan yaşayan birisinden hangi dine bağlanmasını bekliyorsunuz ya? Hangi dinin mensubu olabilir o? Batı hiçbir zaman dindarlığında da samimi olmamıştır. Onun için ekonomilerine tak ettiğinde Hristiyanlığı da devirdiler. Şimdi Hristiyanlık var, papalık var da kimse demesin. Var tabi, toplumu, sosyal yapıyı dizgin etmek için papa gerekiyor. Kiliseler gerekiyor. Sonra bakıyor ki bu mahallede gerek yok, kiliseyi satıyor. Fabrika yap, bunu ne yaparsan yap diyor. Okul yap diyor. Batı asla samimi değil. Kadın konusunda da samimi değildir Batı. İkiyüzlüdür. İkiyüzlülüğü de çok ciddi bir şekilde teknolojiktir. Nasıl teknolojiktir? Aslında iki yüzlü olduğu halde elindeki teknoloji, yani şeytanın onu yönlendirmesiyle geliştirdiği sistemlerle kendisini daha orijinal göstermektedir. Tabii kalan, fıtrata uygun hayat yaşamaya devam edeni hayatın gerisinde zararlı, sakıncalı, çağlar dışında gibi göstermekte de bir sakınca görmemektedir. Batı kadın konusunda etçidir, dericidir.
Etçidir, dericidir. Yani kadının ruhuna ve kadınlığına ve annesine saygısı yoktur. Hiçbir şekilde yoktur. Filmlerinden bunu görebiliriz. Siyasetlerinden görebiliriz. Eğer Batı gerçekten kadının kadınlığına saygısı olsaydı, Arakan'da, Hindistan'da, Keşmir'de, Filistin'de, Afrika'da bebeğiyle sokaklarda sürünen, bebeğiyle ve küçük çocuklarıyla aç, açık, çıplak, tankların altında ezilen kadınlar için gözyaşı akıtırlardı. Samimi değildir, ikiyüzlüdür. Etçildir ve dericidir Batı. Yüzey üzerine takılı kalmıştır. Ruhu yoktur. Ruha da hiçbir zaman talip değildir. Ne yazık ki bu herkesin e, bildiği çok büyük bir hakikat olduğu halde maalesef e, hakikati konuşmak acı geliyor, zor geliyor ama bir kişi delilik gömleğini giyip hakikat budur derse inşallah gelecek kuşaklar bir deli hakikati itiraf etti, biz annemiziz, annemizi görmek istiyoruz, ümmetin aslını, insanlığın aslı olan kadını görmek istiyoruz demişti diye hayırla yad ediliriz inşallah.